İlker Aslan Kemal Tahir'in Türk öykücülüğündeki yerini Göl İnsanları üzerinden okumayı öneriyor. Sözü kendisine bırakıyorum.
Teşekkür ederim hocam. Sabahtan bu yana Kemal Tahir'i çok farklı yönleriyle dinledik ama edebiyatın üvey evladı dediğimiz öyküye tabii pek sıra gelmedi. Gelmiyor. Bugünlerde de gelmiyor zaten.
Son sözü sana bıraktık hocam.
Eyvallah hocam. <laughs> Çok fazla niteliği var Kemal Tahir'in. Hakikaten yani başta romancı, kendi de bunu çok sahiplenmiş ve söylüyor. İşte gazeteci kimliği var, matbuata değinildi. Bunun yanında işte notları yayınlandı, tarihçiliği üzerinden konuşuluyor ama öykülere pek değinilmiyor. Ama ben öykülerinin de en az romanları kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Bu belki sonda söylemem gerek ama en başta söyleyeyim. Yani ben öykülerini okurken romanlarından daha fazla bir edebi lezzet aldığımı söyleyebilirim. Yani romanlarında olmayan bir edebi tat onun öykülerinde var. Bunu belki ilk dönem eserleri olmasına bağlayabiliriz. Yani orada kendisi biraz daha edebiyatsa kaçmaya çalışmış. Daha sonra meseleleri biraz daha toplumsallaştırmış, bu yönden olabilir. Tabii ki öykülerinde böyle bir yön yok demiyorum. Kişisel bir tespit de olabilir. Ben Göl insanlarını özelinde bahsedeceğim birazcık. Daha sonra farklı kitaplarında, özellikle İthaki 2000'lerin başlarında bastı ama onları dahil etmeden konuşmaya çalışacağım. Şimdi burada ki en büyük motivasyonum da Kemal Tahir'in yaşarken sadece Göl İnsanlarını yayınlamış olması. Bu da benim kişisel bir bakış açım ama ben yazarların özellikle kurgu metinlerde, hani notları, mektupları, günlükleri vesaire, bunları ayrı bir tartışma konusu olabilir ama kurguda yazar yaşarken kitaplaştırmamışsa belki de onların kitaplaşmaması gerektiğini düşünenlerdenim. Çünkü kendisi o öyküleri bir şekilde demek ki belki öyküden saymamış, belki teknik yetersizlikler vesaire ama kitaplaştırmamış. Ben de o yüzden Kemal Tahir'in sadece Göl İnsanları üzerinden gideceğim. Kemal Tahir'in Göl İnsanlarına da aşarsak, yani öykülerine çok fazla belki Melike Hocam'ın sunumuna bir şey ek olabilir, çok küçük. Ben 4 tez tespit edebilmiştim. Öykülerinin de isminin geçtiği. Bunlardan sadece ikisinde şöyle isimleri: Kemal Tahir'in öykülerinde mizah, Kemal Tahir'in hikayeleri üzerine bir inceleme diye sadece 2 tez bulabildim. Gözümden kaçmış olanlar olabilir ama akademide de öyküleri üzerine bence çalışılabilir. Bu ikisi Türk Dili bölümlerinde çalışılmış. Çok fazla ilgi gösterilmediğini, evet, yüksek lisans tezi hocam ikisi de.
Yüksek lisans tezi.
Burada yani öykünün belki sınırlarını tam olarak çizememiş olmanın verdiği bir kafa karışıklığı olabilir. Çok kısa bir iki açıklama yapacağım bununla ilgili. Çok da uzatmayayım. Şimdi öykünün karşılığı short story biliyorsunuz. Bununla ilgili de işte birkaç yabancı sözlükten, Penguin Dictionary'den falan baktım özellikle. Şimdi burada da bir metne böyle kısa demek için neye ihtiyaç var dendiğinde çok fazla açıkçası tatmin edici cevaplar yok. Yani 30 bin kelimelik de örnekleri var. 800 kelimelik de örnekleri var öykünün. Dolayısıyla hani öykü ne dendiğinde kafada bir karışıklık oluyor. Turan Karataş'ın bir tanımı var, onu vereyim. Hikayeyi, yani öyküyü, ben öyküyü kullanmayı tercih ediyorum. Bir bakıma romanın kısa bir bölümü olarak da düşünebiliriz. Her iki tür de aynı tekniği kullanır. Ancak hikayede derin ruh tahlillerine gidilmez. Hayattan alınan bir kesit yoğunlaştırılır. Hikayede söz konusu edilen kişiler azdır. Bir tek insan bile hikayenin varlığı için yeterlidir. Şimdi Cevdet Kudret de buna ek olarak diyor ki ele alınan kişiler çoğu zaman hayatlarının belli ve kısa bir anı içinde izlenir. Karakterlerinin yalnız bir yüzü üzerinde durulur. Ayrıntılara girmekten sakınılır. Hiçbiri Kemal Tahir'de olmayan özellikler. Yani şu, çok yoğun, çok uzun, karakter sayısı çok fazla. Bu yüzden belki bu edebiyat kamusu içerisinde de nereye koyulacağının tam olarak bilinememesinin bir sebebi de yapısal olarak tam olarak tanımlanamamış olması olabilir belki. Şimdi bir de novellaya bununla ilgili İsmail Hocam çok söylüyordu. Bence bunlar öykü değil, bence novelladır bunlar diyordu. Ben de biraz ona yakın düşünüyorum açıkçası. Novella'da şöyle bir tanımı var yine Penguin Dictionary'de. 200 birkaç sayfadan 200-300 sayfaya kadar belirsiz bir uzunluğa sahip. Yani 300 sayfalık bir metni ele aldığımızda biz herhalde şu romanı bir okuyayım deyip elimize alırız. Çok fazla bu novella mı, öykü mü vesaire demeyiz ama bütün bunlardan kişisel olarak çıkardığım türlere çok fazla, yani edebi metinleri türler arasında sıkıştırmanın çok fazla mümkün olmadığı ya da özellikle yapısal çalışmalar yapmıyorsun. Yani bunu genelde Türk Dili Edebiyatı bölümleri yapıyor bu tip tasnifleri. Çok da fazla önemli olmadığını düşünüyorum ben. Kemal Tahir'in öyküleri için de bunu söyleyebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Göl İnsanlarından bahsedeyim. 39 yılında yazmaya başlıyor. 10 Mart ile 25 Nisan 41 tarihleri arasında Tan gazetesinde tefrika ediliyor. Daha sonra 55'te Martı Yayınları basıyor.
İlk kez kitap olarak. Daha sonra 69 yılında Bilgi Yayınları'nın baskısında yine aşağı yukarı 15 yıl sonra 4 öykü daha eklenmiş şekilde basılıyor. Sonradan eklenen 4 öykü ile ilk 4 öykü arasında da biraz farklar var tematik olarak en azından. İlk öyküler kır meselesini, köy meselesini biraz daha merkeze alıyor. Sonrasında biraz daha kente kaydığını görüyoruz Kemal Tahir'in. Biraz daha dilin daha yoğun olduğunu görüyoruz. Burada hani belirli bir farklılaşma var. Ama genel çerçevede öykülerinde çok fazla çeşitli, daha doğrusu toplumsal konuları ele alıyor ve bir öyküde bile bu konular çeşitlenebiliyor. Yani tek bir temadan yola çıkmıyor. İşte köy meselesine de değiniyor. İşte modernleşmeye de, kadın meselesine de hepsi aynı öyküde geçebiliyor. Bu yüzden öyküleri de hani romanları kadar çeşitli derken birazcık bunu demek istedim. Şimdi Kemal Tahir de kendi ifadeleriyle öykünün kendi büyük konusuna ihtiyaç duyduğunu dile getiriyor. Şöyle alıntılayayım. Son derece doğru fikirleri, son derece iyi Türkçeyle, son derece arka arkaya, katiyen birbirini zedelemeksizin koysanız dahi eğer konu onu taşımıyorsa ve uzamışsa hemen birdenbire gevezelik oluyor. Acıklı bir gevezelik oluyor. Küçük hikaye de kendi büyük konusuna muhtaçtır. Buradaki büyük konu romandan daha zor olduğu için hikaye kendi yasaları içinde, kendi yasaları açısından büyük özellik ister. Yani roman üzerine çok fazla düşünen, romancı olduğunu sürekli vurgulayan birisinin öykü üzerine de aslında düşündüğünü, kafa yorduğunu görebiliyoruz buradan. Şimdi burada tek tek öykülerin konusuna girmeyeceğim tabii ki ama dediğim gibi çok çeşitli konulara, temalara sahip öyküler. Şimdi Tan gazetesinde tefrika edilmeden önce gazete 26 Şubat 41'de şöyle bir şeyle çıkıyor, reklamla. Dört uzun hikayeden müteşekkil bulunan Göl İnsanları yeni bir edebiyatın yokluğunu iddia edenlere harikulade bir eserle verilmiş fiili bir cevaptır. Bu eseri okuyan en selahiyetli muharrirlerimizin müttefiken verdikleri hüküm de şudur. Bugüne kadar bizde Refik Halit'ten sonra bu kudrette memleket hikayesi yazılmış değildir. Bunun içindir ki Tan Göl İnsanlarını okuyucularına verirken iftihar duyacaktır. Göl İnsanları yerli eser nedir sualine verilmiş bir cevaptır. Şimdi birkaç vurgu var burada. Yerli eser ve memleket hikayesi. Özellikle Kemal Tahir'in bütün zaten yazın hayatı boyunca bu ikisini çok fazla merkeze aldığını biliyoruz. Bir de burada Refik Halit'le birlikte anılması da önemli. Çünkü Refik Halit de memleket hikayesi denildiğinde Türk Edebiyatı'nda belki akla ilk gelen isim bile olabilir. Bir başka Nokta Refik Halit'le bir karşılaştırılması. Burada olumlu bir noktadan bakmış Tan gazetesi ama Nazım Hikmet'in bir şeyi var, bir mektubu var. Bu benim hoşuma gitmişti, paylaşmak istiyorum. Diyor ki Kemal Tahir'e, Refik Halit'in Sürgün romanını okudum. Sürgün romanını, orada parantez içinde bir ünlem var. Okuduktan sonra gözümde ve gönlümde bir kat daha sevgili bir yazıcı oldu. Aman Kemal gayret, senin Sağır Dere'nin bir pasajına bütün sürgünü değişmem. Refik Halit'ten çok iyi hikayeci ve romancıdırlar diye bir şeyi var, mektubu var. Şimdi gazetenin duyurusunda bir başka ifade de yeni. Kemal Tahir de şöyle diyor: İçinde gerçekten yeni bir şey olmayan hiçbir sanat biçimi hiçbir açıdan yeni sayılamaz. Kendisi de bu yeniyi kovalayan, o yüzden belki de o modernist akımın en önemli temsilcisi olmuş diyebiliriz. Bununla ilgili de Orhan Kemal'in kendisine bir mektubunda şunları söylediğini gördüm. Sizin Göl İnsanlarını bugün tekrar okudum. Ben hikaye denince 7 gün hikayeciliği cinsinden sürprizli, parlak cümleli, Halit Ziya üslubuna yakın, hayatla pek alakası olmayan şeyler anlardım. Halbuki gün geçtikçe realist eseri daha iyi anlar oluyorum. Sizin Göl İnsanlarındaki lisanınız gayet güzel. Sonra vakalar insanı adam akıllı sürüklüyor ve acaba sonu ne olacak diye meraka düşürüyor. Panait İstradi'nin Kira Kiralyası'nı okuduğum zaman o kadar tesir altında kalmıştım ki hala ondan kurtulamadım. Bakın sizin Göl İnsanları da öyle. Aynı anlatış demiyorum. Teferruat ve tabiat parçalarını tasvir falan. Şimdi teferruat ve tasvir de aslında yine başa öykü tanımına dönersek öyküde çok fazla olmayan iki öğe. Ama Kemal Tahir'in öyle tasvirleri var ki hakikaten yani tek başına bir öykünün ana bölümlerinden biri olabilecek şekilde. Mesela Göl İnsanları'nda Şerif Kaptan'ı bayağı uzunmuş, yani yazarken fark etmedim ama kısaca bir betimlemesi var. Bunu vereyim. Şerif Kaptan birdenbire ayağa kalktı, ileri geri yürüdü. Çok sinirli, çok hareketli bir adamdı. 45-50 yaşlarında görünüyordu. Gözleri birbirine yakın ve küçüktü. Suratında büyük bir bıçak yarası vardı. Yara sağ tarafta, kulaktan çeneye kadar pembe bir çizgi halinde inmişti. Bu sebepten sağ gözü daima kısılmış duruyor. Bugünkü gibi keyfi yerinde olduğu zamanlar bile yüzüne tehditkar ve mütecaviz bir mana veriyordu. Şimdi daha da uzun ama burada keseyim. Hakikaten burada yani yüzünü komple bir tasviri var. Yani öykünün buna çok fazla ihtiyaç duymadığını aslında biliyoruz. Bu yüzden de Kemal Tahir'in öyküleri işte ne kadar öykü o hala tartışma konusu. Bir de kondurma siyasetinde sadece kişilere değil, burada Karadeniz için kullandığı cümleler var. Vay ki Karadeniz, adam göğsü gibi kalkıp inmekte ki marazlı koca herif gibi solumakta. Solukları dersen bir hoş, say ki çürümüş sudur. Seyri adamın karnına oturmaktadır ki dalağını şişirmecesine. Burada da yine çok etraflıca bir betimleme var. Şimdi nam uğruna'yı not almışım mesela. Burada yine karakter sayısı, karakter derinliği, olay örgüsü vesaire çok zengin. Yine öykünün sınırlarını aşan. Sadece ben Arabacı öyküsünü birazcık ayrı tutuyorum. Arabacı öyküsü yine tema olarak o zenginlik var ama öyküye en yakın öykü bence o. Arabacı öyküsü. Diğerlerinden karakter sayısı olarak da, olayın geçtiği mekan olarak da, zaman kısıtı olarak da bir hayli ayrılıyor. Kısa bir zamanda geçiyor, tek bir mekanda geçiyor vesaire. Bu yüzden onu biraz ayrı tutuyorum. Şimdi dediğim gibi burada Kemal Tahir öykülerinin Türk Edebiyatı tarihi çalışmalarında da çok sık ona öykülerine yer verilmemesinin belki bir sebebi bu kafa karışıklığıdır diye iyimser bir tahmin yürütüyorum. Şimdi Cevdet Kudret mesela Türk Edebiyatı'nda hikaye ve romanda Kemal Tahir'i sıklıkla anıyor ama öykülerine neredeyse hiç değinmiyor. Ama Türk Edebiyatı'nda öykü dendiğinde akla ilk gelecek isim olan belki de Sait Faik'in bir romanına değiniyor. Yani Sait Faik'in romanına değinip Kemal Tahir'in öyküsüne değinmemek bana garip gelmişti açıkçası. İnci Engün'ün de yine Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı eserinde Göl İnsanları için yazarın güçlü tasvirler yaptığını belirtiyor. Hatta şöyle diyor: Göl İnsanları'nda topladığı hikayelerdeki güçlü tasvirler, etkili anlatım romanlarında gevşemiştir diyor. Ama bunun üzerine çok fazla gitmiyor. Burada bırakıyor. En fazla herhalde konuşan Tahir Alangu, yani benim en azından incelediklerim arasında illaki vardır yine. Tahir Alangu'nun tespiti bugünkü tartışmalara biraz, en azından benim tartışma konusu yaptığım noktaya biraz yakın deşiyor. Göl insanlarındaki hikayeler diyor, konuların dallı budaklı genişliği, zamanlarının sınırsızlığı, kişilerin geçmişe ve geleceğe doğru taşan zamana bağlı hareketleri, romana has geniş çevre tasvirlerine yer verilişi, kişilerinin hep birden olayların merkezinde toplanışı gibi özellikleri bakımından sıkıştırılmış roman biçimindedir diyor.
Bir de ondan sonraki cümleyi oku abi.
Hangisi hocam?
O cümleden sonraki cümle.
Roman Mesele diyor.
Tam
Yani ondan sonraki cümle de var.
orada kesmişsin.
Devam
Ondan sonraki cümleyi de okuyabilir miyiz diyor. Alıntı yapmamış hocam.
Yok.
Burada bırakmışım hocam.
Orada diyor ki yayınlanmadaki sıkıntılardan dolayı onu kısa tutmuş olabilir diyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O sizin söylediğinizi söylüyor şey.
Evet. Evet. Eyvallah hocam. Demek daha dikkatli okumalıyım.
Yok yok, ya ben vardır diye.
Hayır, eksiklik anlamında değil.
Estağfurullah, yok anladım. Teşekkür ederim hocam, eyvallah, sağ olun. Bir de Hulki Aktunç'un bir anılarında geçen Yoldaşım 40 yılda geçiyordu bu. Şöyle bir şey söylüyor Kemal Tahir'le ilgili. Genç bir öykücüyken yanılmıyorsam 7 Gün dergisinde birkaç tane öyküsü yayınlanıyor. O zamanlar Nizamettin Nazif Tepedelenlioğlu baba yazarlardan birisi. Kemal Tahir de o sıralar 7 Gün'de musahhih olarak çalışıyor yanılmıyorsam. Delikanlı, bu öykülerde öyle bir takım ayrıntılar var ki sen aslında roman yazacaksın demiş. Kemal Tahir de o güne kadar kafamda böyle bir şey yoktu.
Ama ustanın dikkat çektiği şey öyle bir ayrıntıydı ki gerçekten bunu bir öykücü değil romancı yazar diye düşünmüştü diyor. Yani dolayısıyla bu yani örnekleri çok arttırabiliriz ve Kemal Tahir'in hani romanlarıyla öykülerini paralel okuyabiliriz diye düşünüyorum ben. Yani ki bu notlardan benim çıkardığım zaten kişisel olarak bu da benim kendi fikrim. Çok hoş görülen bir fikir olmayabilir ama ben türlere çok fazla bağlı kalınmasını önemsemiyorum açıkçası. Yani Kemal Tahir'in yazdıklarına bugün hani Göl İnsanlarındakileri öykü desek ne olacak? İşte roman yavrusu desek, novelle desek, yani çok da bu ancak bir edebiyat tezi için belki bir tasnif için yardımcı olabilir ama edebiyatı zaten sosyolojiye, tarihe, psikolojiye, işte ekonomiye vesaire yaklaştıran biraz o alandan çıkması, yani muhtevası olduğunu düşünüyorum. Kemal Tahir'i de bu yüzden anarken hep romanlarından bahsediyoruz. Öykülerine de biraz yer verilmesi gerektiğini düşünüyorum deyip toparlamış olayım. Çok teşekkür ederim.